Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek Elmalı'daydı. İlk önce Abdal Musa Türbesi'ni ziyaret eden başkan, ziyaretin ardından Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Nuri Cengiz ve Cumhuriyet Halk Partisi Antalya Milletvekilleri Cavit Arı, Çetin Osman Budak ve Aydın Özer'le Elmalı Belediye Başkanı Halil Öztürk'ü ziyaret etti. Başkan Muhittin Böcek, Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır Kültür Merkezi'nde muhtarlar ve sivil toplum kuruluşu temsilcileriyle bir araya geldi, talepleri dinledi.
Başkanım, bizim kapalı damlama yağmurlama sulama sistemi bir projemiz var. Çobanisi Ovası'nda kooperatif sınırlar içinde. Bu su, kapalı sulamaya acilen bizim ihtiyacımız var. Şu, proje şu anda yapıldı, bitti diye biliyorum ben.
Başkanım, projeyi tamamladık. Ee, sizinle görüşeceğiz. Ona göre bir program almakla ilgili sizin e, şey önerinizi hazır, hazır, her şey hazır başkanım.
Hazırladığınız her şeyimiz hazır. Tamam. Her yere gidiyorum. Gittiğim yerde bütün çalışma arkadaşım dedi, muhtarlarımızla toplantı yapıyorum. Toplantılarda gün, tarih vererek. Hani söz Muhittin Böcek sözü. Net konuşuyoruz, doğruları konuşacağız muhtarım. Bütün ekibimle buraya ayağınıza geldim ya.
Sağ ol, sağ ol başkanım.
Geçmiş dönemde bunu yapan hiç kimse olmadı. Siyasi seçim zamanları geldiler buraya.
Sağ ol.
Bol bol alkışlattılar. İş yapmadılar. Ben şimdi bunlara kızıyorum. Bak iki başkana kızıyorum. Arada belediye başkanımıza da kızıyorum. Niye biliyor musunuz? Bakınız benim dokuz yüz on üç muhtarım var. Hepsi birbirinden kıymetli. Empati yap sen Salur muhtarı olarak Büyükşehir Belediye Başkanısın. dokuz yüz on üç muhtarımızla randevuyla uğraşsan Antalya'da adım atabilir misin?
Başkanım, benim içme suyumun depom yetmiyor köye. Yetiyor da yüksek evlere çıkmıyor, iki katlı evlere.
Evet, iki bin yirmi üçe kadar tüm depoların sorunları bitmiş olacak.
Evet.
Başkanım bir de iki bin yirmi üçte doğalgaz gelecek mi?
Doğalgaz gelecek. Hep önünü açıyoruz.
Yani çünkü kömür de pahalı.
Meclisten geçirdik. Büyükşehir olarak hatta o kazı parası dahi almıyoruz. Yeter ki Elmalı'ya doğalgaz gelsin diye.
Yani gelecek yani.
Evet, merak etmeyin.
Tamam. Teşekkür ederim başkanım. Allah razı olsun.
Ee, şimdi bizim e, doğa yokuşu e, sanayi arası var. Kanalizasyon suyunla yağmur suyu birleşiyor orada. Aşırı yağışlarda e, bir sitenin birinci katlarına taşma yapıyor.
on yedi Mayıs'ta söylediğiniz yerin ihalesini yapıyoruz.
E, mahallemizde yetmişli yıllarda e, doksanlı yıllara kadar bir açık deremiz vardı. Burası geçmiş e, belediye başkanlarımız tarafından üstü örtüldü. Bütün mahallemizin tuvaletleri, şeyleri o dereye akıyor ve yazları çok kötü e, koku yapıyor.
Koku mu yapıyor?
Biz kanalizasyonu çözelim başkanım. Çözemediğimiz noktada daha önceki yukarıda yaptığımız deplaseler gibi lokal lokal çözerek ilerleyeceğimiz bir konu. Biz bu iş kapsamında değerlendirelim konuyu.
O zaman bana getirin onu, siz hazırlayın.
Ya tamam başkanım.
Biz bir beş yıldır bir sulama borusu talep ettik.
Beş yıldır alamadık. Muhtarlık, muhtarlık döneminde de istedim, alamadım.
Beş yıldır mı?
Şimdi kooperatif adına istedik, sulama kooperatif adına. Yine alamadık. Bir yerlerden engelleniyor. Bizim suçumuz ne? Bu altı yüz metre kadar bir boru istedik.
Ben beş yıldır burada değildim yalnız.
Biliyorum, biliyorum efendim. Daha önceden de istedim yani.
Evet. Neyse olsun, ben bugün buradayım, sen şimdi söyle.
Dilekçelemleri var.
Üç ekip gittik başkanım, inceleme yaptık. Yöre, yörenin, e, halkın yararına olacak şekilde genel anlamda projelendirmeye karar verdik.
Başkanım, beş yüz metre boruyu verdiğimiz takdirde on beş yirmi kişinin geçici olarak işi çözülecek.
Bu beş yüz metre Mehmet e, Tufan işi çözecek dediği konuyu öncelikle bir çözün, sonra öbür büyük genelini çözün. Geliyor gelmekte olan az kaldı, sabredin de. O zaman o şeye bakalım o zaman.
Başkan buluşmanın ardından Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği iftar yemeğinde vatandaşlarla bir araya geldi.
Böylesi özel güzel bir gecede, akşamda Ramazan ayı içerisinde Kadir Gecemizde yine Allah'ımıza hamdolsun ki Antalya'mızın güzel ilçelerinden önemli inanç merkezi olan Elmalı'mızdayım. Geleneksel hale getirdiğimiz Kadir Gecemizde beraberiz, şükürler olsun. Gecemizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Önümüzde Ramazan bayramı var. Tabii ki Ramazan bayramı da inşallah sizlere, ailenize ve ülkemize sağlık, mutluluk, İnşallah önümüzdeki günlerde daha aydınlık, daha özgür, daha güzel günlerde buluşmak dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Başkan Muhittin Böcek Kadir Gecesi dolayısıyla Vahibi Ümmi Türbesi'ni ziyaret etti. Ziyaretin ardından esnafla görüştü.
Hayırlı kandiller. Ne? Ekonomiyi düzelteceğiz. Gel. Az kaldı. Sabredin.
Antalya için çalışıyoruz.